Günümüz dünyasında internette yağ yaktığını e, iddia eden çok fazla ürün dolaşıyor. E, ben bu ürünleri kesinlikle danışanlarıma tavsiye etmiyorum. Çünkü doğada zaten yağ yakmamıza yardımcı olacak çok fazla ürün var. E, bunların başında e, kafein maddesi geliyor. E, biz kafeini yeşil çaydan da alabiliriz, e, kahveden de alabiliriz. E, bilmemiz gereken şey kahvenin yeşil çaya nazaran çok daha fazla e, kafein e, içerdiği. E, ben gün boyunca yeşil çay içip e, kafein ihtiyacını e, oradan e, karşılamalarını öneriyorum danışanlarıma. Fakat idman öncesi e, bireyin her zaman bir enerjiye ihtiyacı oluyor ki o idmanı daha iyi yapabilsin. Bu noktada da kahveyi tavsiye ediyorum. Çünkü idmandan önce içilecek, on dakika önce içilecek kahve hem bireyin daha iyi idman yapmasına neden olacaktır. E, aynı zamanda alınan kafein e, yağ yakımını hızlandıracaktır.